Herkese merhaba. Arkadaşlar, yurt dışı kayıtlı bir telefon aldınız. E-mailiniz doldu. Ee, yaklaşık doksan gün süresi vardır bir e-mailin fark edildikten sonra. Sonrasında hattınız çift hatlıysa diğer hattı devreye alıp yine bir doksan gün çalıştırabilirsiniz. Sonrasında e-mailiniz iptal olur, telefonunuz şebekesi gider arkadaşlar. Bunun içinde bir sürü e, videolar var. Şöyle Google Play Store veya Apple Store'dan e-mail yazdığınız zaman bu programlar çıkıyor arkadaşlar. Yani bu programlar ben denedim. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Yani olmuyor bu programlarla. Bu nasıl olması lazım? E, telefoncu yazılım, telefoncu yazılım işi yapanlar, tamir işi yapanlar bunu yapıyor. Şimdi şeye dikkat edin. Mesela doksan gün süre verdi. Kapan, kapanırsa telefonunuz e, yüz elli T L gibi bir masrafı oluyor. Eğer kapanmadan mesela doksan gün süre verdi. Son haftasında gittiniz, elli T L yapıyorlar. Yani anlatmak istediğim şu, böyle videolar var. Şu programları indir, onu yap, bunu yap diye. Bunlar hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bilgisayar destekli yazılım yapanlar yapıyor. Hiç bunlarla boşuna zaman kaybetmeyin.